İyi dersler çocuklar. Yazılıya hazırlık sorularını çözüyoruz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Aşağıda verilen boşlukları uygun kelimelerle dolduralım diyor. İnşaatlarda kum içinde bulunan çakıl taşlarını ayırmak için. Kum ve çakıl taşı ikisi de katı madde ama birisi küçük taneli, birisi büyük taneli. O zaman biz bunları eleyerek birbirinden ayırabiliriz. Kum ne yapar? Dibe çöker. Çakıl taşı da eleğin içinde kalır. Böylece ayrılırlar. Işık doğrusal yolla yayılır dememiz lazım. Doğrular boyunca yayılır. Geri dönüştürülemeyen atıklar nelerdi? Tıbbi atıklar, canlı kalıntıları ve yemek atıklarıydı, değil mi? O zaman burada yemek atıklarını verdiği için hemen yazdık. Atomun kimliğini belirleyen protonudur. Nasıl ki insanın TC kimlik numarası herkesin kendine özgüyse maddelerin de proton sayıları kendilerine özgüdür. Bir maddeyi proton sayısına bakarak tanırız. Atom çekirdeğindeki yüksüz taneciklere nötron diyoruz. Diğerlerini de hatırlayalım. Artı yüklü tanecikler çekirdektekiler proton. Çekirdeğin etrafında hareket eden, dolanan eksi yüklü taneciklere de elektron diyorduk. Proton ve nötronlar çekirdekteydi, hareketsizdi ve kütleleri birbirine çok yakındı. Nötronlar ve protonlar çekirdeğin içinde bulunuyorlar. Bunu unutmayın. Kütleleri birbirine yakın ve elektronlara göre daha ağır oldukları için atomun kütlesinin büyük bir kısmını çekirdek oluşturur diyebiliriz. Elektronlar ise çekirdeğin etrafında dolanıyorlar. Yani hareket eden tanecik elektronlardır. Ve kütleleri proton ve nötronlara göre daha küçüktür. Elektronlar atomun etrafında dolanırken atomun hacimli görünmesini, büyük görünmesini sağlıyorlar. Dolayısıyla atomun hacmini oluşturan, büyük oranda atomun hacmini oluşturan tanecik elektrondur diyebiliriz. Elektronlar katmanlarda dolandığı için atomun hacminin büyük bir kısmını katmanlar elektronlar sayesinde oluşturur. Bunlar hatırlatmaydı. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Beyaz ışığın prizmadan geçirilerek renklerine ayrılmasıyla oluşan renk kuşağına ışık spektrumu denir. Evet, bu şekilde de söylenilebilir. Işık tayfı diye de ifade edilebilir çocuklar ya da renk tayfı diye de ifade edilebilir. Yansıtıcı yüzeyi düz olan aynalar tümsek aynadır. Bu yanlış. Tümsek aynanın yansıtıcı yüzeyi kambur şeklindedir. Yani çıkıntılı şekildedir. Çukur aynada yansıyan ışınların toplandığı yere odak noktası denir. Doğru. Düz aynada cismin boyu görüntünün boyundan büyüktür demiş. Hayır, eşittir demesi gerekirdi. Yaz aylarında koyu renkli giysiler yerine açık renkli giysiler tercih edilmelidir. Doğru. Çünkü yaz aylarında hava zaten sıcak. Işığı daha çok yansıtan giysiler tercih edilir. O da açık renkli giysilerdir. Koyu renkli giysiler ışığı daha çok soğurur ama açık renkli giysiler ışığı daha çok yansıtacaktır. Dolayısıyla yansıtanları tercih ediyoruz. Hava zaten sıcak olduğu için. Bu da doğru oldu. Geldim 3 numaralı soruya. Bakalım.
Karışımları homojen ve heterojen olarak sınıflandıralım diyor. Ayran biliyoruz ki heterojen karışım. Çünkü altta yoğurdu birikir, üstte suyu kalır. Kolonya birbirine tam karışmış, homojen. Bal da birbirine tam karışmış, homojen. Salata heterojen karışımdır. Soda tam karışmış, tek bir görüntüsü var, homojen. Hava, bütün gaz karışımları homojendir çocuklar. Suyla benzin birbirine tam karışmayacağı için aynı zeytinyağı su mantığıyla heterojendir. Kumla su da tam karışma sağlamaz, heterojendir. Tuzlu su tam karışır, homojendir. Süt heterojendir çocuklar. Çünkü sütü pişirip bir süre beklettiğinizde üstünde kaymağı birikir, altında da sütü kalır değil mi? Dolayısıyla süt heterojen bir karışım. Kavram ile doğru eşleştirmeyi yapalım demiş. Fiziksel yollarla kendisinden başka, daha basit, kendisinden başka maddelere diyor. Ayrışamayan maddelerdir. Yani aslında şunu demeye çalışıyor. Karışık bir madde değil. Yani kendisinden daha basit maddelere, daha basit derken de şunu kastediyorum. Kendisini oluşturan, kendisinden başka maddelere fiziksel yollarla ayrılamıyorsa o zaman bu saf maddedir çocuklar. Demek ki 4 numarayla eşleşti. Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelere element diyoruz. 1 numara. Kullanım dışı kalan bazı atık maddelerin çeşitli yöntemlerle ham madde olarak tekrar imalat sürecine kazandırılması. Bu bir geri dönüşümün tanımıdır. Çözeltiyi oluşturan elemanlardan madde miktarı çok olan, çözücü, çözünen, bunlar birleşiyor, çözeltiyi oluşturuyor. Çözeltiyi oluşturan ve miktarı fazla olana çözücü diyoruz. Demek ki 3 numara. Özellikleri her yerinde aynı olan ve dışarıdan bakıldığında tek madde gibi görünen karışımlar homojen karışımlardır. Diğer adı çözeltilerdir diyebiliriz. Geldim bir sonraki sorumuza. Elementleri sembolleriyle, sembolleri de isimleri de sembollerle eşleştiriniz diyor. Yani sembolün karşısına ismin yazın, ismin karşısına da sembolünü yazın. Sadece H harfi bana hidrojeni gösterir. N harfi azot, diğer adı nitrojen. Mg magnezyum, Al alüminyum, H helyum. Çocuklar demir Fe ile gösterilir. Civa Hg ile gösterilir. Kurşun Pb, nikel Ni, kalay Sn.
Şimdi de çoktan seçmeli sorulara bir bakalım. Farklı atomların uygun koşullarda belirli oranlarda bir araya gelmesiyle yeni saf maddeler oluşur. Bu saf maddelere ne denir? Bakın farklı atomlar belirli oranlarda yeni maddeler diyor. O zaman bu bize bileşiği tanımlamış. Yedinci soru. Geri dönüşüm projesi başlatan öğrenciler hangisi geri dönüşüm kutusuna atmamalıdır? Çocuklar, kağıt geri dönüşümü var. Metal geri dönüşümü var. Pil geri dönüşüm kutusu ayrı. Ayrı bir kutuda toplanıyor. Var yani. Dolayısıyla yağlı kağıt. Herhangi bir yemek kalıntısını geri dönüştürülebilen bir ürünün üstüne sürdüğünüzde artık o ürün geri dönüştürülemeyen bir ürün haline gelir. Kağıt geri dönüştürülebilirdi ama üstüne yağ sürdüğünüzde yağlı kağıt yemek kalıntısı sürdüğünüz için artık o madde geri dönüştürülemez hale geldi. Sekizinci soru. Şekli verilen aynalarla ilgili hangisi doğrudur? X'te oluşan görüntü cisme göre simetriktir demiş. X düzlem ayna olduğu için şekline baktığımızda bakın bu düz ayna. Y parlak kısmı çukurda kalmış, çukur ayna. Z parlak kısmı tümsekte kalmış, tümsek ayna. Şimdi diyoruz ki X'te yani düzlem aynada görüntü simetriktir, doğru. Y dişçiler tarafından kullanılır. Y çukur aynadır. Özelliği büyük görüntü vermesidir. Dişçiler de büyük görmek istiyor dişleri. Dolayısıyla evet çukur ayna kullanılır. Z paralel gelen ışınları dağıtır. Tümsek aynanın özelliği gelen ışını dağıtmasıydı değil mi? Çukur ayna topluyordu, tümsek ayna dağıtıyordu. Demek ki bu da doğru. O zaman bunların hepsi doğru çıktı. Dokuzuncu soru. Bazı elementler ve semboller eşleştirilmiş, hangisinde hata yapılmış? Fosfor P olmalıydı çocuklar. P. Burada bir hatamız var. Potasyum K olmalıydı. Burada da bir hatamız var. Bakır Cu doğru. Helyum He doğru. Azot N harfi, nitrojenin N'si doğru. Kükürt S olmalıydı çocuklar. Burada da bir hatamız var. 1, 2, 6. Hatalı olanlar B seçeneğinde verilmiş. Soru 10'a doğru gidelim. Yukarıdaki gibi Umut Aras isminin düz aynadaki görüntüsü nasıldır? Simetrik olacak. Hemen simetrik görüntüyü çizmeye çalışalım.
Evet. Görüntümüz bu şekilde olacak. Hangi şıkta vermişiz? B seçeneğinde vermişiz. Aslında aralarında da boşluk olacak değil mi? B seçeneği olmaz. Bakın bunların ikisinin arasında boşluk var. Ama B seçeneğinde Umut ve Aras arasında boşluk yok. Bu gitti. Zaten A olamaz. Çünkü S harfi düzgün yapılmış. Simetrik olmalıydı. C de olamaz. Umut, Aras aynı bulduğumuz şu şekil, arada boşluk olmalı. O yüzden B seçeneği olmuyor. Cevap D seçeneği olur. Karışımlarla ilgili hangisi yanlıştır? Karışımlar belli bir oran olmadan oluşturulabilirler. Bu doğru. Çünkü oran bileşiklerde var. Karışımı oluşturan maddeler özelliklerini kaybetmez. Tabii ki doğru. Sonuçta bir salatayı yerken içindeki domates hala domates, biber hala biber. Özelliklerini kaybetmiyor. Belirli bir formülleri vardır. Bu yanlış. Formülü olan bileşiklerdir. Karışım oluşturan maddeler yeni bir madde oluşturmaz. Evet, bu da doğru. Ve 12. soru. Karışımları kendilerini oluşturan maddeleri ayırmada kullanılacak en uygun yöntemi boşluk kısımlara yazalım. Zeytinyağı, su. Çocuklar ayırma hunisiyle ayırıyoruz. Ayırma hunisi. Yani yoğunluk farkı değil mi? Ayırma hunisi nasıl tanımlarız? Yoğunluk farkıyla ayırma. Tuzlu su. Buharlaştırma ya da basit damıtma diyebiliriz. Çakıl taşı kum karışımı. Bunu biz eleriz çocuklar. Eleme yöntemi. Demir tozu kükürt, mıknatıslanma. Ham petrol. Biz bunu damıtmayla ayırırız. Ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtma. Devam ettik. 13. sorumuza geldik. Bu bizim sınavımızdaki son sorumuz. 3 farklı renkteki tişörtü eşit süre güneş ışığında bekletiyor. Tişörtlerin son sıcaklıkları arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Biz biliyoruz ki koyu renkliler ışığı ve ısıyı çok fazla soğurur ve çok ısıtır. Açık renkliler ışığı ve ısıyı azıcık soğurur, fazlaca yansıtır. Dolayısıyla fazla ısınamaz. O zaman en çok ısınacak olan koyu renkli, yani siyah tişört 1 numara. Biraz daha soğuk olan 3 numara. En açık renkli olan 2 numara da en soğuk olan olacak. Sıcaklıklarını sıralayın demişti. 1, 3, 2 şeklinde büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk.